Rabbimize güveniyor muyuz? Muhakkak ki güveniyoruz. Müslümanız elhamdülillah. Peki bizi sıkıntılar bulduğunda, sorunlar bulduğunda, hastalıklar bulduğunda şöyle bir kendimizi kontrol edelim. Bir kendi iç dünyamıza bakalım. Başımıza gelen herhangi bir musibet, bir beladan kendimize bir pay çıkaralım. Bunun bir saniye sonrasına, bir saniye öncesine, bir yıl sonrasına, bir yıl öncesine Allah kefil değil midir? Yani Allah'ın haber olmadığı, haberi olmadan olan bir şeyin olduğu bir durum var mıdır? Yoktur. Allah her şeye kadirdir ve her şeyi hakkıyla bilen, gören, duyan ve işitendir. Allah senin atan o nabzın kadar yakındır sana, daha da yakın. Elini açtığında sana cevap verendir. Huzuruna vardığında seni karşısına alandır. Hangi karanlık gecen gündüze, hangi umutsuz gecelerin sabaha erişmedi ki? Seni hep deniyordu Allah. Hep sınıyordu. Hep imtihan içindesin. Ölene kadar imtihan içindesin. İyi günde Allah bakıyor ki anıyor kulum beni. Ben bu kuluma biraz sıkıntı vereyim bakalım benden ümidini kesecek mi? Beni unutacak mı? Sorunlarımızın, sıkıntılarımıza sanki baş başa kalıyormuş gibi hissediyoruz. Baş başa değiliz. Allah her an bizimle. Yeter ki sen Allah'la beraber ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Lâ ilâhe illallah vallahu ekber ve lillâhil الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.